Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber pasta yapacağız. Bugün yirmi dört Nisan ve Hamza'nın doğum günü arkadaşlar. Ee, Hamza'nın doğum günü için pasta yapacağız. Arkadaşlar bu videoyu belki birkaç gün sonra görebilirsiniz. Yani e, birkaç gün sonra görebilirsiniz çünkü geç yayınlanıyor videolar. Ee, şimdi geçelim bakalım. Arkadaşlar Hamza'nın en sevdiği çizgi... Aa, ben... Arkadaşlar Hamza'nın en sevdiği çizgi filminin karakterleri bunlar. Sadece bu e, şeylerini dışarıdan aldık arkadaşlar. Başka geri kalan pastayı e, beraber yapacağız. Arkadaşlar bu pasta altlığına şimdi balla sütü karıştırdık. Şimdi onu döküyorum. Arkadaşlar gerçekten çok eğlenceli. Bu arada arkadaşlar hiçbir ayrıntıyı atlamıyoruz. Ayrıntıyı bile atlamıyoruz. Böyle arkadaşlar tüm hepsine yayacaksınız. Tüm e, altına gelmesi lazım. Arkadaşlar bu arada Hamza'nın haberi yok. Bunu yaptığımızdan. Yani sürpriz olacak ona da. Allah. Ay çok güzel. Ay arkadaşlar. E, geri ben hepsine yaptım da şey kalabilir mi? Üstüne kalacakmış arkadaşlar. O yüzden çok koymanız lazım. Ne? Islatmaya devam ediyorum. Bu başka bir hamur arkadaşlar. Bu da üstü, değil mi? Evet. Üstünü de ıslatın.
Her yerine yayalım.
Bu üstünü nereye koyacağız? Pasta bitince. Tamam.
Her yerine yayalım. Kalanını da koy.
Arkadaşlar bu arada pastanın her yerine yayıyoruz. Yani hiç boş kısmı yapmayacağız.
Islatıyoruz.
Boş yani kuru kısmı kalmaması gerekiyormuş.
Hı, devam.
Hı.
Arkadaşlar şimdi bunları yaptık. Ee, pastanın kremasını yapacağız. Değil mi? Pastanın kremasını yapacağız. Arkadaşlar toz şeklinde pasta kreması. Hı. Bu kaç bardak oluyor?
Bir buçuk su bardağı sütle çırpacağız.
Allah, bunu tam bitiriyoruz. Bir buçuk su bardağı.
Evet. Sütle çırpacağız.
Bir buçuk su bardağı sütle sütü koyuyoruz. Allah. İstersen sen koy. Tamam. Arkadaşlar çok güzel. Buçuk olduğu için bunu da yerinde olur. Heh, tamam. Yer battı. Hı. Arkadaşlar çırpacağız. Ee, arkadaşlar çırpma makinemiz. Şurada bir yerde yok mu? Ha oraya, tamam. Birazcık daha ileri alalım. Allah. Pasta süsleri. Oldu mu? Heh, tamam. Tamam. Heh, böyle. Pasta süsleri zarar görmesin. Tamam. Bütün patladı. Ben bunları ortamdan kaldırıyorum. Arkadaşlar çırpıyoruz. Arkadaşlar eğer evde elektronik çırpıcınız yoksa bununla da çırpabilirsiniz. Ses yok, bir şey yok. Çok güzel. Oh. Beynimiz. Arkadaşlar bu arada katılaşmaya başladı. Biz durdurduğumuz için siz o sahneleri göremediniz ama. Oo. Kremayı yesem bir şey olur mu?
Bir şey olmaz ama şu an hazır değil.
Çok güzel.
Ama arkadaşlar karıştırırken deliye dönebilirsiniz. Neden? Neden çıkıyorsun? Tamam, devam. Çıkma artık, tamam mı? Ay, çıkmazsan sevineceğiz. Ben bunu yapamıyorum. Arkadaşlar sizin sevdiğiniz ve evde olan dışarıdan alabilirsiniz. Ee, meyveyi arkadaşlar doğrayın. Ee, pastanın içine koyacağız onu.
Biz muz tercih ederiz.
Biz muz tercih ettik. Hı, tamam. İnce olmak zorunda mı? Ben bayağı ince kestim de.
Nasıl istersen.
Tamam. Hı. Arkadaşlar vallahi en güzel muz kesimim oldu. <laughs> Tamam, bunu çıkarıyorum arkadaşlar. Çünkü düşüp düşüp duruyor. Ve dikkatimi dağıtıyor. Gül teyzem de arkadan muzu karıştırıyor. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Gül teyzemin yüzüne bir tane Luna Park vlog gelecek. Ve Ali Kerem'in yüzüne. Ali Kerem arkadaşlar. Bebek bu arada. Onun da yüzünü göreceksiniz. Luna Park vlog'da. Ama bu videoya bir de çok like gelmesi gerekiyor görebilmeniz için. Şimdi krema böyle oldu. Şimdi bunu koyuyoruz. Sonra yaptığınız meyveyi koyacağız. Oh, çok güzel arkadaşlar. Siz yapmak istiyorsanız bu tarifle bence çok güzel olur. Çünkü biz yapıyoruz. Çok güzel oldu. Yani. Heh. Oh, bayağı aldık. Sonra arkadaşlar ikinci tabanına da koyacağız. Hı. Arkadaşlar bunu ezip koyacağız. E, açıyorum. Nasıl ezeceğim? Heh.
Bıçakla keselim. Tamam, ben keseyim.
Tamam neyse.
Muzları koyalım.
Muzları koyuyorum arkadaşlar. Yanlarına değil mi? Arkadaşlar muzları yani meyvenizi yanlara birazcık daha koyun. Arkadaşlar bu arada ikinci pastanıza da bu şekilde yapın. Yani kesin böyle. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunu serpiştiriyoruz. Hı. İlla her yer gelmek zorunda değil. Hı. Böyle. Arkadaşlar ikinci e, pasta altlığını kremasız koyuyoruz. Hop. Oldu. Arkadaşlar koyduktan sonra buna krema dökeceğiz. Böyle. Arkadaşlar şimdi böyle yanlarına da yapıyoruz. Böyle buralarını da yapıyoruz. Şu yanlarınıza da yapın ki kapansın. Çok güzel. Arkadaşlar birazcık kremasını tadıyorum ben de. Arkadaşlar şimdi kremayı koyduk. Şimdi dolaba koyuyoruz. Kaç dakika kalacak? beş dakika. beş dakika biraz soğuması lazım.
Şimdi kremamızı koyduk. Sonra ısıtacağız.
Isıtacağız.
Ee, ateşte sonra bu çikolatayı koyacağız.
Görünmüyor.
Hı. Bu çikolatayı markasını göstermiyorum. Çikolatayı eriteceğiz, koyayım mı?
Biraz ısınsın.
Biraz ısınsın arkadaşlar. Ben ha, tam koyayım. Böyle attım bir şey olur mu? Bunu da kıralım. Böyle. Şimdi karıştıracağız. Kaç ateşte pişiriyoruz?
Beş.
Beş. Beş ateşte pişiriyoruz. Kremamızın soğuması için birazcık balkona bıraktık arkadaşlar. Böyle. Bu arada içindekilerin erimesi lazım. Erittiğimiz çikolata sosumuz soğudu. Şimdi onu döküyoruz. Çok güzel. Bir şey soracağım Gül teyze. İlla beyaz çikolata olmak zorunda mı?
Yok hayır, istediğiniz sütlü bitter olur.
Tamam. Üstüne bunu koyduktan sonra arkadaşlar e, böyle yerleştirdik. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi Hamza'nın pastasına süs serpiştiriyoruz. Çok güzel. <laughs> Dökeyim mi? Hmm. Diğer süsleri de koyayım. Diğerleri? Ne? Tamam. Arkadaşlar bunun hepsini koyabilirim. Böyle. Tamam. Oldu herhalde. Şunu da koyayım.
Oldu mu? Kötü mü? <laughs> Süslemelerimizi böyle koyduk. Çok güzel oldu. Hamza!
Hamza, mutlu
İyi ki yıllar, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Hamza.
İyi İyi ki doğdun Hamza.
Arkadaşlar çok güzel bir videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer bu videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.